sekizinci günden selam. Ee, sekizinci kahvemin vermiş olduğu bilgelikle kendime şöyle bir not düşmek istiyorum. Ee, örneğin açıklamasıyla gidelim. Beko'da zorunlu stajımı yaparken e, buranın bana zorunlu yaptırdığı videolar var. Eğitim videoları. Onları yapmayı hiç sevmiyorum. Çok bölümümle alakalı da değil. Benim e, asıl yapmak istediğim ve stajım zorunlu stajım sayısı neye yaptığım o size bahsettiğim kampla ilgili şey var ya, o çok ilgimi çekiyor. Beni çok mutlu ediyor. Onu yaparken on saate yakın başında dursam fark etmiyorum. Karnım acıkmıyor, susamıyorum. Hiperfokus gerçekleştiriyorum bildiğiniz. Ama bunu yaparken yapamıyorum. yedi tane sekiz tane kahve içsem de uykum geliyor. Uyuyorum da bu arada. Çok sıkıcı geliyor. Bundan sonra beni mutsuz eden, vaktimi çalan, emeğimin karşılığını alamadığım hiçbir şey yapmak istemiyorum. Kendime not.